Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Gmail şifremizi hızlıca nasıl değiştirebiliriz? Hemen bundan bahsedeceğim. İlk önce arkadaşlar masaüstünden veya mobil telefonunuzdan Google arkadaşlar Webhakim yazın. Buradaki arkadaşlar ilk çıkan web siteye tıklayalım. webhakim nokta com. Sağ taraftaki arama bölümüne arkadaşlar Gmail yazalım ve aratalım. Burada arkadaşlar Gmail şifre değiştirme var. Burada bir link olacak. Kısaca ona tıklayıp gideceğiz hemen. Burada arkadaşlar alt tarafta Gmail şifre değiştirme linki bulunuyor. Şurada ilk olarak bu linke tıklayın diyor. Bu linke tıklıyorum. Burada arkadaşlar bizi yönlendirmesi gerekiyor. Şurada arkadaşlar bilgisayar var. Bilgisayara tıklıyorum. Şuradaki bilgisayar alanına. Burada Google'un bize vermiş olduğu bir link var. Burada Google hesabınızda oturum açın diyor. Şuradaki Google hesabınızı yazan yere tıklıyorum. Burada arkadaşlar üst taraftaki butonlardan kaydırıyorum ve güvenlik olanını seçiyorum. Şurada güvenliği seçtim. Burada arkadaşlar şifre yeri var gördüğünüz gibi. Şuraya şifreye tıkladığınızda sizden şifrenizi istiyor. Şifrenizi girdiğinizde arkadaşlar şu şekilde yeni şifre alanı açılıyor ve bu şekilde şifrenizi değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. İşlem o kadar basit. Eğer yapamazsanız veya yanlış bir alan açılırsa bizlere yorumdan ulaşabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışırız elimizden geldiğince. Bizleri desteklemek için arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım lütfen. Teşekkür ederiz.